Desem ki, vakitlerden bir nisan akşamıdır, Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende görmekteyim. Senden kopardığım çiçeklerin en solmazını toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin nimettensin, nimettensin. Desem ki, inan bana sevgilim, inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum. Sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini rüzgarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen rüzgarların, nehirlerin Kuşların sesinden, Bir ki ölmüşüm, Fakat, Yine üzülme, Müsterih ol, Kabirde, Böceklere ezberletirim, Güzelliğini, Ve neden sonra, Tekrar duyduğun gün, Sesimi gök kubbede? Hatırla ki, Mahşer günüdür, ortalığa düşmüşüm. Seni arıyorum.